Dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün e, T R X Farming'den biraz bahsetmiştim. Biraz bugün biraz daha detaylı inceledim. Biraz daha detaylı bak böyle bakacağız sisteme arkadaşlar. Şimdi siteyi arayüzünü Türkçe'ye çevirdim. E, sistemi incelediğimde arkadaşlar sistem yüzde yüz e, yabancıların çıkıyor. Türklerin değil, onu öncelikle belirteyim. Şimdi çevrim içi Tron madencilik platformu diyor arayüzünde. Dünyanın ilk resmi Tron madencilik web sitesi Tron tarafından desteklenmektedir diyor. Burada kayıt ol, oturum aç, madencilik paketine git gibisinden. E, misyonumuz Tron T R X madenciliğini basit, hızlı ve güvenilir bir şekilde yapmanızı sağlamaktır. E, panelden H, H dediği burada arkadaşlar H kiralayarak güç, yani günlük e, düzenli gelir edersiniz. Hash paketlerin süresi bir, bir yıldır. yüzde iki nokta altıya varan günlük kazanç oranlarına sahip paketler sizi bekliyor. Bir yıllık veriyor arkadaşlar. E, referans gelirleri veriyor. E, ortalama işlem süresi bir iki dakikada çekim yapabiliyorsunuz. Bu da güzel. Başka bakalım, aktif e, sistem aç, toplam mevduatı kaç? Yani toplam şu an yetmiş beş bin tron falan yatırım olmuş. Güzel bir miktar. on beş bin tronda şu an çekim olmuş. Sistem yeni zaten. Ee, neden diyor en popüler özelliklerimiz kolay para yatırma çekme olayı var arkadaşlar. Şirket kuruluşunu yazmışlar. Şubat iki bin on yedide kurmuşlar madencilik sistemini. Ee, sisteminde şu an Nisan iki bin yirmi birde açmışlar sistemi. Sistem güzel bir sistem, yeni bir sistem. Ee, incelediğim zaman gerçekten güzel bir sistem olduğunu anladım. Arayüzü güzel ama tabii ki hiçbir sistemin garantisi şeyi yoktur. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz burada sadece inceliyoruz. Burada popüler e, sorular var. Sorularınızı, yanıt bulamadığınız sorularınızı şey yapabilirsiniz. Burada Face'tir, Instagram, Twitter, Telegram adresleri falan var. WhatsApp'tan bile destek veriyorlar. WhatsApp'tan yabancı dilde yazabilirsiniz sorun, sorunlarınızı. New York A B D'de diyor, e, yerimiz diyor. Bakalım e, sistem nasıl arkadaşlar, bir içeriği inceleyelim. Şimdi dostlar giriş yaptıktan sonra, kaydolduktan sonra size bir on beş T R X e, bakiye verecek. Burada mesela şöyle girerim abi. on beş T R X bakiye verecek bize. O bakiye ile ne yapabiliriz? Şuradan depozite giriyorum. Heh, depozitten arkadaşlar buradan yatırım yapabiliyorsunuz depozitten veya şöyle gösterge paneline girelim. Şimdi has satın al diyelim mesela. on beş T R X'im var değil mi benim? Şimdi on T R X on T R X'e ben mesela şuradan şunu almaya kaç çalışsam içindekini. Bak, bak aldım bunu. Bana bedava verdiğiyle bir tane e, güç aldım. Bunu anladınız galiba. Buradan direkt bedavaya bir tane güç alabiliyorsunuz. Günlük sıfır nokta on beş veriyor. Onun haricinde şurası çok önemli bak. Günlük görev diyor. Buradan e, bu yeni çıkmış arkadaşlar. Bak ne diyor? Katıl düğmesine tıklayıp bu kanala katılın. Üye olduktan sonra aşağı kullanıcı onayla butonuna basın. Ödülleriniz gün içinde ekleyin. on T R X buradan veriyor. Başka ne veriyor?
Bak bunları Telegram'a mesela günlük görev veriyor demek ki. Bugün mesela Telegram'ına katılana, katılanlara on T R X veriyor. Bu da ya güzel bir şey. Bence görev merkezi güzel bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey yaptı. Bak, oyunlar var mesela, piyango diyor. Burada mesela ne diyor? Ee, numara seçiyorsun. yirmi T R X'te falan şey oynuyorsun. Piyango miyango oynuyorsun. Bunu e, oynamak isteyenler oynayabilir. Destek ekipleri var. Depozito çekildi. Referans paneli önemli arkadaşlar bak. Burada refer otuz üç referansım varmış. altı T R X kazanmışım değil mi? Referans bağlantınızı kopyalayın. Telegram'dır, e, YouTube'dur, Face'tir, Twitter'dır. Yayabildiğiniz kadar bunları yayın arkadaşlar. Bunları yayabildiğiniz kadar yayın ki e, kazancınız o derece artsın. Çekil butonuna geldiğin zaman da miktar yazıyorsun. Minimum elli T R X'te çekebiliyorsun. Haberiniz olsun. Ben sistemi beğendim. Güzel bir sisteme benziyor arkadaşlar. Ee, şu an mevcut gücüm yirmi. Günlük tahmini kazancım burada yazıyor. Çekilebilir bakiye falan burada yazıyor. Ee, sisteme toplam yatırılan para, çekilen para falan, bak aktif işçiler falan falan hepsi burada yazıyor. Ben gayet güzel, başarılı bir sistem. Ee, tabii ki yüksek miktarlarla girmeyin arkadaşlar. Ufak tutarlarla denilebilir. Biz Telegram grubunda neyi tartışıyoruz abi mesela burada? Biz Telegram grubunda mesela sistemleri tartışıyoruz. Riskimizi azaltıyoruz arkadaşlar. Hangi sisteme girsek, e, ne yapsak? Telegram grubunun linkini açacağım. Bu sistem nasıldır, şu nasıldır? Bunların direkt burada muhabbetini birebir yapıyoruz. Yani haberiniz olsun. Ee, bunu da bildireyim buraya. Burada link atmak yasak arkadaşlar. Ee, abuk sabuk şeyler yazmak da yasak. Sadece biz bu konuları burada konuşuyoruz. Haberiniz olsun. Katılmak isteyenler buraya katılabilirler. Videoyu sonlandırıyorum. Video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.